Ben var ya.
Adını tanıtsana, sen nerelisin?
Ben nereli oluyorum Allah kızı, ben bunun var ya.
Mahsus soruyor sana.
Şimdi bir bak. Mehmet dayım var ya. Bunun baba değil mi?
Dedim.
Dedesi.
Hmm.
Bunun dedesinin de ben iki bacı çocuğuyum.
Cördenmek ne demekti? Cördenmek?
Görcenmek.
Çalışmak, kıpıramak, evin işini yapmak, tarlada, tarlada, evinde yemek yapmak, bulaşık yıkamak.
Ha, cuğuldanmak?
Cuhurlanmak da o.
Cuğullanmak.
Cuhurlanmak da o.
Başka?
İş bulmak kendine.
Ha, iş bulmak ya da işini tutmak. Evinde ne varsa.
Gala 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 ne demek gala?
Hı?
Hadi kan gala dedin ya sen. Hadi kan gala.
Hadi hadi kala dediğim ne biliyor musun?
Ha.
Yeter gayrı hadi işte git ya da dur demek.
Ha. Oraya bak da konuş canım. Huraya huraya ne demek?
Hı?
Huraya ne demek?
Oraya demek işte orada otur mu diyeceksin, orada olur yapalım mı diyeceksin.
Burada. Ha. Anlat bu kadar. Çelpezi biliyor musun sen?
Hı?
Çelpeze ne derler?
Çelpeze çatalı ne?
Çatalıyla mı derler?
Hı.
Ha, sen çelpezi biliyor o zaman. Bazıları çelpezi bilmiyorlar ya.
Ne yapacaksın?
Bilmezler mi canım? Bizim köyde herkes
Neyin edeceksin?
Ne yapacaksın canım, elin bilip bilmediğini sen?
Neyin edeceksin?
ben biliyor hadi.
<laughs> Ben eski insanım. Yeniler yeni düzene gidiyor.
Öyle.
Biz de eski düzene dönelim diyoruz işte ya.
Biz 75-76 yaşındayım ben. Yani benim bildiğim bu.
Adın soyadın ne senin?
Ulusoy.
Ne Ulusoy?
Eşe Ulusoy.
Eşe Ulusoy.
Evet.
Eşe.
Benim adım üç tanedir de öz adım Eşe. Ayşe teyze diyen vardır.
Sonraki adın? Göbek adın?
Bebek adım aynı. Evvel bebek adı, göbek adım var aynı. Ama Kerim. <laughs>
Göbek adı, bebek adım vardı değil mi?
Evvel aynı adı. Şimdi bebek adı ayrı, bilmem ne adı ayrı. Üç tane dört tane ad takıyorlar bir çocuğa.
Demin ne dedi? Susam bir şeydi. İlk başta ne dediydi?
Ne?
Anladım anladım konuş. Bizim yazı dilinden konuşuyor yani.
Ne anladı, ne anladı.
Ya anladı işte bir şeyler ya.
Şimdi var ya.
Babamla nereden tanıştın? Babamın nesi oluyor? Ne diyorsun?
Hangi baba?
Şükür babam. Gıpçıklı ne demek gıpçıklı?
Kıpçıklı demek oturduğu yerde denk oturmamak.
Yani hareketli.
Duramayan.
Kıpçını boğmak, bakını boğmak.
Gıpçını boğma diye.
He, bakını otur, bir oradan kalkar, öte oturur.
<coughs> Gıpçını boğmak yani boğmak ne demek? Gıpçınıp durma.
Kıpçırıp durmak.
Oturduğun yerde otur.
Ha, durduğun yerde dur.
Durduğun yerde güzelce otur bir menciliste.
Menciliste.
Canım bir toplumda bir menciliste.
Ha.
Şimdi ben de başka sanası ben bıdıramayayım, bıdıramam. Sen bıdıra dediğinde bıdırayım.
Bıdıramak ne demek?
E işte konuşmak bıdırayım otuyla.
Vallahi sen de iyi bıdırıyorsun ha. <laughs>
Na Kerim. Hayırlısı be.
Hayırlısı.
Dünya ahirette sözümüz şaka. Allah dünyada ahirette hayırlısı eylerle. Başka diyeceğim yok.
Sen ev içerisinde yalnız mı kalıyorsun gari?
Ya Allah var işte. Baksana sizin yanınıza da geldim.
Hmm.
Sizlerin yanına bir gideyim diye.
Sağ ol, sağ ol.
Baksana sen de kameraya alıbasın beni kim bilir.
Teşekkür ederim.
Bir <laughs>
Alıbağısın. Alıbağısın ne demek? Alıbağısın. Alıp alıyorsun.
alıbasın işte ya.
Alıyor.
Alıyorsun demek.
Alıyorsun demek.
Hı, anlat.
Hayırlısı. Başka diyecek bir şeyim yok. Hayır dünyada ahirette hayırlısı. Allah yedireceğim.
Köylerde eskiden ne yaparsınız? Ne yapardınız siz yani zor muydu şartlar?
Onu ne yapıyorum? He?
Sen sırtında güğümle süt taşıdın mı? Davara gittin mi?
Taşıma mu? Belim acırdı.
Evet.
Belim acırdı.
Su da taşımıştır, süt de taşımıştır.
Ebe taşıma mu?
Şeyden sırtınla çalı çırpı ettin geldin mi? Çalı çırpı etmedin mi?
Çalı çırpı etmedim. Ettirme. Babam da ettirmedi. Vardığım yerde ettirmedi. Çalı çırpı etsem de etti sayılmaz.
Çoğuna göre yani.
Davara gider miydin sen davara?
Gitmiyor mu canım, ben yalnızın evde 30-40 malı ben kendim sağardım ha.
Davar mı? Sığır, ya sığır mıydı?
Sığır da vardı, koyun da vardı, davar da vardı, misafir de gelirdi her gün. Bundandan beri yani bizim evimize gelirdi Kerim.
Mından.
Bundan, Fethiye'ye bağlı bundanlara Gübel'inde.
Ha Gübel'indeki Mındanlı köy yani.
Ha, ondan beri yani bizim evimize misafir gelirdi.
Mındanlı köy. Hı hı. Güzel anlat.
İşte öyle.
<coughs> Eski hiç deveniz oldu mu sizin?
Şimdi de gel vallahi kuş uçmaz, kevren geçmez.
Deveniz oldu mu sizin deveniz?
Devemiz yoktu da köylülerimizin çoğu deve deve.
Köylülerde deve çoğu.
Köylülerimizin çoğu.
Peki siz hiç köyden şey orak biçti mi orak?
Pişmiyor mu be iyi kötü canım, gene aşama kadar pişmediysen ya ekmek vermeye vardın ya 3-4 2-3 dönüm orağın varsa ya yemek yaptın.
He.
Onlarla beraber iki sıkım sen de almışsındır. Almaman pişme.
Hellik ne demek biliyor musun? Hellik, hellik.
Ellik mi?
He.
Tahtadan şıkıdık, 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 orağı çeldik sıra, buğdayı çeldik sıra, tıkkak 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 bir gaydası olur gayrının.
Ses çıkaracak kak cak kak değil mi?
Deli Hasan dayım var ya.
He, anladım.
Deli Hasan dayım pek eğnel havası çekerdi.
Eğnel havası mı?
Eğnel havası.
Bir de sen eğnel havası çek bakalım aç.
Ben bilmiyorum ki.
Bilirsin bilir. Yas etmeyi bilir mi?
Bilmem. He?
Yas etmeyi bilir.
Yas etme de bilmem.
Eğnel havası hiç öyle mi?
Eğnel havası işte de oraklarda çekerlerdi. Deli Hasan dayım bet çekerdi.
Hmm.
Her gün gelmese güneşe gelirdi size.
Ya.
Deli Hasan dayım. Ne garibi değil mi size Hasan dayım? Boynunu eğer bir laf edici olsa öyle.
Öyle.
Hayırlısı. Hoşayda yürüyürdü. Hasan dayım kaldı. Bizim adam gayrı Hasan getir karını dedi. Dediye koduya bakma karını getir.
Umağan oldu da Antalya'ya öyle geldi Hasan dayım. Siz de bilmiyorsanız duydunuz. Karışan çok olur da, size karışan çok olur, bilen çok olur da yarım ekmek veren kanadını kolunu tutan olmaz size. Allah kimseleri düşürmesin.
Öyle. Doğru.
Tabii. Allah.
Köyde düğünlerde bir keşkek yapılır.
He.
Hiç keşkek yaptın mı sen keşkek?
Ben bir gene yaptım zobanın üstünde deli.
Vallahi.
Keşke. Oradan yarım kilo buğday aldım.
<coughs> Hı.
Oradan yemciden.
Hı hı.
Bundan keri cemine cımıcacık ılık suyunu ısladım.
Cımıcacık ne demek cımıcacık?
Azıcık hemen az.
Azıcık, azıcık demek.
Vitamini gitmeden.
Vitamini gitmeden cımıcacık aldın.
Ben zobanın üstüne çelik tencereye bir koydum kerim.
Kendine göre.
Hı.
Böyle fas fas.
Haranayı bileyim sen haranayı.
Haran işte kara tencere. Evvel karaydı.
Kara tencere.
Böyle mi vardı?
Dığanı bilir mi dığanı?
Dığan da kurplu şey. Dığan kurplu, tencere öyle.
Peki yufka ekmeği ettin mi sen yuka?
Etmeye yok mu be, yük etme. Biz evvel günde etmeye diyoruz be.
Her gün ekmek yiyordunuz değil mi?
Bir gelen olduğunda katmer ediyoruz biz.
Katmar.
Katmer ediyoruz, oğlak kesiyoruz canıma. Kuzu kesiyoruz ha.
Gelen misafire.
Misafire.
Abo siz iyiymişsiniz ya.
İyi olmuyor mu? Senin şakana gider. Bunlar yaşandı.
Yaşandı bitti değil mi? Yaşandı geldi gitti.
Tabii.
Şimdi nerede misafir öyle şey etmiyor.
Şimdi misafiri kabul eden biliyor ha.
Öyle abi.
Dedem hatırlar mısın? Sen Çolak dede mi?
O hatırlamıyor mu? Çocuk 100 kere sordu. Kimsin, kimsin, kimsin? Ola kimsem kimim? Şimdi bir şey diyeyim Kerim sana ben.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bekir dayın acağıza hepsini sattı. Yedik gezdik. Aç değilin hamdolsun.
Hı.
Bir adam geliyor. Bir perşen gibi, bir eği gibi. Ondan kere ben de
Ondan kerin demek, bundan gayrı demek.
Bundan sonra.
az sonra adam geliyor.
Bundan, ondan sonra.
Ondan kere bilmeyen kim olduğunu bilmiyor.
Ha bundan sonra kerin. Keri he.
Dedi bizim adamların babası, bizim adam 3 yaşında ölmüş babası.
Hmm.
Bekir dayını biliyorum değil mi sen?
Hı hı.
Bilmemin canım.
Bilirim.
3 yaşındaki öldüğünde anaları kalınca analarının adına çağrılması onların sebebi o.
Hı. Hı.
Oradan işte Merve'nin Bekir. Borası dedim. Sen kimsin dedim.
Hı.
Ben dedi. Deyus dedi sözlüyor bana. Deyus, ben ambarcıklı dedi. Taş alısı denen Deyus'un dedi.
Abi çok ağır konuşmuş ya.
Lafı öyle.
Şaka.
Lafı öyle.
Şakasından.
Laf. Mollaların İbrahim'in kızının kayınbabası.
Ha.
O. Hayırdır abu geç. Geç. Ali amca, Ali dayı geç. Neyse oturdu öyle.
Size acısak yemişizdir. Ben yalnızım. Bekirci yok. Bana dedi, benim oğlan dedi.
Hı.
Eskere etti dedi.
Hı.
Toprak katılıyor eskereye, uğur toprağa katılıyor çenteye. Bana
Çente, çanta yani.
çente işte çanta neyse. Bana topraktan katacağınıza. Başının teslimenin bastığı yerden katın toprağa dedi dedi.
Hı.
Teslimeye aşık olmuş.
Ha.
Omuralı Hoca'ya varan. Omuralı Hoca da gözünden geçirdi de kaçırdı canım onu.
Hı.
Onun evini göster dedi. Ben dedi onlarla bir konuşan dedi taş alısı. Benim oğlan dedi öyle dedi dedi. O kızı almazsam ben yaşamam. Ne ederseniz edin dedi dedi. Gayrı taşalısı. Almadı gayrı alamadı. Omuralı kaptı. Omuralı.
Sen beyin Bekir dayı ne zaman vefat etti değil mi?
13.
13 yıl önce.
13. 12 mi 13 mü? 99'da.
99'da vefat etti. Hı.
99 100'e varasıya bir.
12 sene.
O işte 12-13'e girdi.
12 sene. Toprağı bol olsun diyelim değil mi?
13'e girmiş.
Allah herkesin kabri nur makamı cennet olsun, imanla göçürmeyi nasip eylesin. Bütün Muhammed ümmetini. Biz burada mahdumuyuz.
Evet.
Malın, mülkün hepsi boş.
Boş. Hepsi boş.
Aç değiliz. Çok şükür.
Hepsi boş. Hadi şimdi kamerayı kapatıyorum. Sana iyi günler. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Ağzına sağlık.
Senin de ilgin <laughs> hem var her yerde demeyen yani beni yanlış andığımı.
Bunu internete vereceğiz ama ha. Haberin olsun.
Abi ben vallahi saf buldun sen beni.
He.
Öyle süzen saf.
Yok yok bir şey olmaz.
Yok bir şey olmaz ya. Yani böyle eski deyimler konuşuyoruz ya.
Eski şeyler konuşanları şeye çekiyor.
Eski şeyler böyle devam etsin geçsin diye, tamam mı?
Bir şeyli vardır bir.
Unutulmasın diye.
Unutulmasın diye. Yani işte ona izin veriyorsun değil mi?
Konyalı vardır.
İzin veriyorsun değil mi bunlara?
O Okan mıdır? Ana dedi, eşi teyzem öyle bir gelin dedi. Ben bilmiyorum ki. Bundan kaç sene evvel Ne?
Eşe teyze. Sen buna müsaade ediyorsun değil mi? Bu eski şeyler, sözler unutulmasın diye ben hani.
Vallahi ben şaka konuştum. Bir de yaşananlar canım bunlar. Var dedik ikimiz de dineldik.
Ne yaptık?
Anasıyla dineldik.
Dedik. Ne demek?
Örtelim bir
Hani beni öyle olacağını bilmiyor.
Ha.
Bak dedi bizi bilgisayarda çıkar o danasının ikimizi.
Ha işte öyle olacak işte bu.
Abu ne Allah oğlum bu dedim, o Okan ne Allah teyzeciğim ben ne içisin sen dedim. Razı olmadım.
bir şey olmaz bir şey olmaz.
Hayır eşi teyze bir hatıra yaptım ben dedi.
Bir şey olmaz. Hatıra işte.
Hatıra işte bu da hatıra.
Eşi teyze yanlış anlama ben bir hatıra yaptım seni seviyorum dedi.
İşte bu hatırayı, hatıra için çektim bunu, izin veriyorsun değil mi?
Öyle.
Hatıra için.
Vallahi bilmem.
İzin veriyor mu vermiyor mu ona göre.
Söylenenler böyle şey diyorlar dedim.
Hatıran kalacak işte.
Yani bunun resmin her şeyin kalacak bu sende.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olun.
İzin veriyorsun değil mi?
İlginize. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım tamam.
Hadi bakalım sen. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İyi günler sana, hadi bakalım.
Sana de.